Selamun aleyküm arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Arkadaşlarım, çiftliğimde artık bir yağmur, bereket maşallah Rabbim. Ama bu kazlarımın keyfi yerinde. Devam etsin diyorlar. Hiç kaçtıkları yok yağmurdan. Suyu seviyor. Onlar da orada mısırın kenarındalar. Maşallah Rabbim verdi bereketini. Yağmurlar başladı. Sonbahar yüzünü gösterdi arkadaşlar. <laughs> Hiç kaçmıyorlar hiç. Seviyorlar yağmuru. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Yağmurun altına çıkmadan evimin önünden balkonumdan çekiyorum videomu. Mis gibi toprak kokusu arkadaşlar, mis gibi. Evet arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.